Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kelime bulutu nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce New Presentation'a tıklıyoruz. Ve bir ad oluşturuyoruz. Ben fen bilimleri olarak örnek veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi Presentations'ı oluşturduk. Şimdi birinci dosyayı açalım. Ve buradan bir sürü seçeneğimiz var. Buradan Word Cloud diyeceğiz. Ve buradan istediğimiz bir soruyu yazabiliriz. Ben şimdi bir soru yazacağım. Evet arkadaşlar, benim sorum buydu. Madde ve ısı ünitesinden öğrendiğiniz üç kavramı Fransızca olarak yazınız. Buraya ilk önce üç kişi seçiyoruz. Bunu seçmemiz için bir şey yazmamız gerekiyor ve yazıyı yazdık. Şimdi ben bir tane dosya seçeceğim. Evet arkadaşlar, ben bir tane dosya yükledim şimdi. Şimdi Customize'ye tıklıyoruz. Ve burada Show Image, Hide Interstitial Bar diyeceğiz. Ve her zamanki gibi bunu seçiyoruz. Ve done. Bitti. İsterseniz buraya gelip Themes diyerek bir tane tema seçebilirsiniz. Ben her zaman Waves'i tercih ettim. Ve bakalım. Evet, çok güzel oldu. Siz de açıklamadaki linke basarak benim kelime bulutuma destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.